Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu videoda sizlerle beraber Razer'ın daha önce hiç ele almadığı bir konu üzerine buna yoğunlaşarak ortaya çıkardığı kablosuz yaka mikrofonu Seiren B T'yi deneyeceğiz. Deneyimlerimi sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bir süredir kullanıyorum. Bunu bir daha çok bir deneyim videosu olarak değerlendirebilirsiniz. O yüzden hemen kutusundan başlayalım. Üzerinde özellikle Omnidirectional mikrofondan bahsetmişler. Yani bu ne demek oluyor? Yönlendirdiğiniz taraftaki sesi almaya odaklı bir mikrofon kapsülü var içerisinde. altı milimetrelik bir kapsül. Sonrasında güçlü e, gürültü engelleme teknolojilerine sahip olduğundan ve özelleştirilebildiğinden bahsedilmiş ve yakanıza kolayca tutturulabildiğinden bahsediliyor. Şöyle bir kutu içerisinden gelmekte. Razer'ın alışılageldik bir kutu. İçerisinden mikrofonu arkadaşlar kendisi çıkmakta öncelikle ve sonrasında diyelim ki rüzgarlı bir ortamda bulunuyorsunuz. Razer diyor ki bunu indoor, outdoor yani kapalı ortamda, açık ortamda kullanabilirsiniz. Dışarıda telefonunuza bağladınız Bluetooth bir cihaz olduğu için ve kullanmaya başladınız. Şu kürklü e, arkadaşlar, şu kürk sayesinde daha doğrusu e, dışarıda rüzgar mı var? Bunun sayesinde arkadaşlar o rüzgardan oluşacak puk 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 sesleri, şimdi yani taklit edemedim ama engellemeyi sağlıyor. Lakin şunu takması gerçekten çok zor. Sağını solunu ben hep çekiştirdim ve tüylerini döktüm. E, takıp bir daha çıkarmak istemiyorsunuz çünkü takması bayağı zahmetli. Bu e, sünger olanı kesinlikle öyle değil. Çok daha rahat bir şekilde fıt diye takıyorsunuz. Ama e, kesinlikle kürklü olan da ben bayağı zorlandım. Ve diyelim ki hani boyutları ve görünümüne geleceğiz. Yakamda ben bunu takmak istiyorum. Yakamda ne kadar ağırlık oluşturacak? on altı gramlık bir cihaz arkadaşlar. Bir Rode Wireless Go iki, Go iki ile karşılaştırdığımızda ki bu aynı klasmanda ürünler değiller bunlar. Şu cihazın üzerinde bir sürü Rode, işte Wireless Go iki yazıları, ışıklar, kıyamet kopuyor. Yani reklam panosuna biraz çeviriyor sizi ve geniş yakalı bir şey giyiyorsanız arkadaşlar ağırlığı dolayısıyla yakanızı aşağı çekiyor. Bu hoş bir şey değil. Özellikle benim gibi biraz hafif kıllı arkadaşlar için hani böğrünüzü açtığınızda çok hoş bir görüntü ortaya çıkmıyor ama arkadaşlar Seiren B T'yi yakanıza taktığınızda şimdi bak hani oldukça cici duruyor. Öyle çok abartılı bir şey değil. Şimdi ben üzerime gri giydiğim için siyah sırıtmış olabilir ama birazcık daha koyu tonlarda bir şeyler giyiyor olsam şu yakamda olsa hiç sırıtmaz. Veya sokakta ben mesela e, bir motovlog gibi bir şey çekiyorum telefonumla. E, bu yakamda dursa birileri benden sürekli işkillenir mi ses kaydı alıyorum diye. Yok, işkillenmez çünkü şey yani küçük boyutlarda bir şey. Kimse bunun mikrofon olduğunu düşünmeyebilir bile. Üzerindeki hatta şu e, süngeri çıkardığınızda. O yüzden ben boyutlarını, malzeme kalitesini de çok sevdim. Metal malzeme hani keyif veriyor ve şu tokalı yapı zaten çok çok rahat boynuzda duruyor. Ben bununla beraber bir scooter kazası geçirdim. Ee, şey yaptım yani yuvarlandım bayağı, hala yakamdaydı. Yani acı bir deneyim, acı bir test ama denedim, oldu. Altında tip C girişi var arkadaşlar. Bu yüz kırk miliamperlik bir bataryaya sahip. altı saat civarı kullanım süresi sunuyor size. Üzerinde üç buçuk milimetrelik bir tane de jack görüyorsunuz. Bu jack ne işe yarıyor? Kablolu bir kulaklığınız var diyelim. Yayın yapıyorsunuz. P C'de, P C'ye bağlanmış durumda arkadaşlar. Ve Kablolu kulak içi kulaklığınızı veya üç buçuk milimetre jacklı herhangi bir kulaklığınızı e, kablosuz hale getiriyor aslında. Kablosuz bir kulaklığınız yoksa. Özellikle kulak içi kulaklıklar için ben avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Bir tane tuşu var. Bununla beraber açıyorsunuz, eşleştirmesini yapıyorsunuz, kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Üzerinde çok küçük bir led var. Bu çok belli olmayabilir. Hani şöyle bakmanız gerekiyor tam karşıdan. İşte mavi mi yanıp sönüyor, kırmızı mı yanıp sönüyor şeklinde. Ee, ve bu cihaz arkadaşlar Bluetooth beş sıfır ile beraber telefonunuza, P C'nize bağlanıyor. Streaming App diye bir yazılımı var telefonda. Burada aktif gürültü engellemesinin e, şiddetini arttırabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Side tone açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çeşitli e, özelleştirmeler yapıyorsunuz. Mesela kaç dakikadan sonra uyku moduna geçsin veya kapansın gibi şeyler. Yazılım güncellemesi varsa onu da buradan yapabilmeniz mümkün. Şimdi ses kalitesine gelelim. Hani Razer diyor ki indoor outdoor her türlü ortamda kullanabilirsiniz. Yakınızda çok cici bir şekilde duracak. Sesinizi daha yakından e, izleyenlerinize aktaracak. Doğru. Telefon uzağınızda kaldığı için yankı yapabilir. E, yakınızdaki bir yaka mikrofonu kadar direkt bir ses gelmeyebilir telefonunuz üzerinden. Kesinlikle haklısınız. Razer da haklı. Ama nasıl bir sonuç ortaya koyuyor? Bluetooth beş sıfır band genişliği düşünüldüğünde sonrasında oyun modu var. Diyelim ki işte kablolu bağladınız, yirmi milisaniyeye kadar düşürüyor. Bir Bluetooth kulaklığı mesela ben P C'de tavsiye etmem gecikme sürelerinden dolayı ama buradaki gecikme süreleri de oldukça iyiydi. Ee, ama bunlar hep ekstra özellikler. Biz asıl ne bekliyoruz? Bu yaka mikrofonu karşı tarafa hem masa üstünde hem telefonda hem diz üstünde artık hangi kaynağa bağladıysak karşı tarafa güzel bir ses, kaliteli bir ses yollamalı. Şu anda dışarıdayım. Hafif rüzgar var. Ee, yaka mikrofonda da hemen o kürkü var. Puf puf o rüzgar sesini aslında şu anda bayağı esiyor aslında. Dondum. Dışarıdaysanız diyelim ki canlı yayını dışarıda yapıyorsanız bu şekilde. Ee, evet. O puf puf sesleri alıyor. Ses kalitem nasıl? Hani o gürültü içerisinde size nasıl ulaşıyor? Canlı bir şekilde duyun istedim. Evet, yani yaka mikrofonun kolaylığı var. Bluetooth olunca hemen telefona şak diye bağlıyorsunuz. Bu şekilde hemen Bluetooth'a bağlayıp eşleştirip kullanmanız mümkün. Her açtığınızda da zaten daha önce eşleştirilmiş bir cihaz olduğu için telefonunuz otomatik bağlanıyor. Böyle bir kolaylığı var ama ses kalitesi nasıl diye soracak olursanız şu anda duyuyorsunuz, çok iyi değil.
Burada bir miktar rüzgar var denize karşı. Şimdi mikrofon nasıl çalışıyor? Üzerinde pop filtre olmadan siz de duymuş olun. Çünkü pop filtre boşuna değil, böyle ortamlarda lazım oluyor. Ama kapalı bir ortamda tabii ki e, sesi boğmaktan başka çok bir işe yaramayacaktır. Şu anda ses kalitesi böyle, hadi bakalım.
Şu anda birazcık daha rüzgarlı bir yerdeyim. Burada direkt rüzgar vuruyor. Denizden, deniz rüzgarı alıyor. Ortam güzel. Böyle bir ortamda tabii ki pop filter kullanmak lazım. O kürklü aracı kullanmak gerekiyor. Yoksa e, ses boğuluyor, patlayabiliyor. Boşu boşuna değil. Kapalı bir ortamda tabii kullanmayın. Sesi boğmaktan başka bir işe yaramaz ama öbür türlü dışarıdayken lazım. Unutmamak lazım.
Evet, sesi dinlediğiniz şu kürk tabii ki olayı çok değiştiriyor. Her mikrofonda da olabileceği gibi ama ses kalitesinden anlaş-, anlamış olacağınız üzere bu gerçekten Razer'ın bu konudaki ilk ürünü intibası veriyor. Yani gövdesi, malzeme kalitesi, kullanım süresi, işte üç buçuk milimetre jacklı bir cihazı bağlayıp kablosuz hale getirebilmek, bunu düşük tepki süresiyle yapabilmek gibi gibi bir sürü avantajı var. Cici yaka, yaka, yakanızda cici durması, hafif olması aslında ana özelliği, yani mikrof-, bir mikrofon olma özelliği dışındaki tüm nitelikleri çok başarılı. Çok iyi, çok iyi niteliklere sahip ama ses kalitesi maalesef iyi değil ve telefonda yaşadığınız sıkıntı şu. Telefonunuzun, e, arkadaşlar stok kamera uygulaması üzerinden çalıştıramayabiliyorsunuz. Mesela ben on üç Pro Max ile beraber denedim. iOS işletim sistemi. Kendi kamera uygulamasında bunu Bluetooth mikrofon olarak gösteremiyorsunuz. Dolayısıyla bununla ses kaydı alamıyorsunuz. Ama ne yapıyorsunuz? Şu yapılabilir. Filmic Pro var mesela. Filmic Pro'da bunu Bluetooth yaka mikrofonu olarak gösterebilmeniz mümkün. E A C kodeğiyle de değil. İlk o özellikle beraber gelen kodeği kullanmanız icap ediyor. Evet, bu şekilde yaka mikrofonunu, e, bir mikrofon olarak, e, telefonunuzu vlog kamerası olarak kullanıyorsanız arkadaşlar, hani vlog çekmek için kullanabilirsiniz ama ses kalitesi maalesef iyi değil. Harici bir mikrofon almışsınız, o yatırımı yapmışsınızın hani karşılığını alamıyorsunuz maalesef. Böyle bir durum söz konusu. Bunun tabii ki en önemli kullanım alanlarından bir tanesi de masa üstünde canlı yayın yaparken işte Streamlabs'i açtınız. Oradan arkadaşlar bununla beraber, e, canlı yayına geçebiliyorsunuz.
Herkese merhabalar, ben Burak Şolt diyerek böyle bir canlı yayına da başlayabilirsiniz Streamlabs üzerinden arkadaşlar. Buradan ses kaynağı olarak Razer Seiren B T'yi hemen gösterebiliyorsunuz. O konuda hiçbir sıkıntı, pürüz yok. Ve bir kondenser mikrofon kullanmak istemiyorsanız, kulaklığın üzerindeki mikrofonu kullanmak istemiyorsanız, kamerada, kadrajda böyle bir şeyin görünmesini istemiyorsanız yakanızda oldukça cici durmakta, yakanızı çok aşağı çeken bir yapıda değil arkadaşlar, bilginiz olsun.
Şu anda da sizlere Razer Kraken versiyon üç üzerindeki mikrofondan sesleniyorum arkadaşlar. Yine kapalı bir ortamdayım. Aynı eşit şartlarda üzerinde pop filtre var. Puf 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 patlamasın diye. Bu şekilde bir kulaklığın mikrofonundan nasıl bir ses alırsınız, kablosuz yaka mikrofonundan nasıl bir ses alırsınız, bunun kıyaslamasını yapabilin istedim.
Şimdi de sıra kondenser mikrofonda. Kulaklığınızın mikrofonu, sonrasında kablosuz yaka mikrofonunuzla ağzınız arasındaki mesafe aynısını burada da oluşturmaya çalıştım. Ve kondenser mikrofonlar kadrajınızda daha fazla yer kaplayabiliyorlar, e, yapıları itibarıyla, doğrudur. Evet, kablosuz yaka mikrofonu çok cici duruyor boynunuzda, sonra istediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Ses profili boynunuzda olduğu için mikrofon herhangi bir şekilde hareket ettiğinizde değişmiyor. Ama, e, Durum şu arkadaşlar. Kondenser bir mikrofon bir kulaklığın üzerindeki mikrofondan da bir yaka mikrofonundan da çok daha iyi sonuç veriyor. Çok daha direkt, çok daha kaliteli bir ses. Siz zaten kendi kulaklıklarınızla beraber arkadaşlar aradaki farkı duymuşsunuzdur.
Sevgili arkadaşlar, Razer Seiren B T daha önce Razer'ın ele almadığı bir konu. Aslında ele alması gereken bir konuydu. Yani o konuda tebrik ediyorum çalışmalarını ama hani gövdeyi çok kaliteli yapmışsınız. Bağlanabilirlik anlamında, kullanışlılık anlamında çok güzel. Boyutları çok güzel, ağırlığı çok güzel, görünümü çok güzel. Reklam panosuna çevirmiyor sizi. Bu konuda ben çok başarılı buldum. Ee, her şeyi çok iyi. Ekstraları, her şeyi çok iyi. Bütün ekstralar çok iyi ama ya asıl özelliği olan, asıl işlev görmesi gereken konu olan hani ses kaydı, ses kalitesi anlamında maalesef çok istenilen sonucu verebilen bir mikrofon değil. Bu ürün beni şöyle heyecanlandırdı. Razer bunun ikincisini, üçüncüsünü kesin çıkaracaktır. Bu e, bence şey yapmayacak. Yani bir defa yaka mikrofonu denedik, olmadı, vazgeçtik olayı olmayacaktır. Bunun ikincisi, üçüncüsü, en azından ikincisi gelecektir ve bence o zaman şu cihazın içerisine tek yapmaları gereken şey şu. Daha iyi bir mikrofon koymak ve bitti. Bu ürün o şekilde benim de yedi yirmi dört yakamda taşıyabileceğim, bir yayıncının da yedi yirmi dört yakasında taşımak isteyebileceği bir ürün haline gelir diye düşünüyorum. Şimdi değil ama belki ikinci neslinde. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Ee, ürün ve video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa e, lütfen bana Instagram hesabım üzerinden erişin arkadaşlar. Oradan ben sorularınızı cevaplıyor olacağım. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.